Evet, kocam ve kuşlar. Kuşlar. Neydi o şarkı Yaşar'ın? Her mevsimde giderler, sonra yine gelirler kuşlar. <laughs> Öyle bir şeydi ama. <laughs> Sevgilimi kuşlar paramparça ettiler. <laughs>
Çok ağırsınız.
Versene bir tane bana. Ay bana gelme be.
Gelmez.
Bak nasıl didikliyor. Bu arada ben de parlamento binasını çekeyim. Kocam kuşları beslerken. Burada soldiers'lar var. Onlarla resim çektirilebiliyor. Anam anam. <laughs> Kocam cebelleşiyor buradan. Tırnak geçiriyor galiba güvercinler. <laughs> Anam anam, güvercinler kocamı yiyecekler. <laughs> Yuh Taşkın, hepsini toplamışsın kucağına. <laughs> Ay Taşkın indirsene onları. Ay aşağıda bir tane yavrucak kaldı öyle. <laughs> Ay Taşkın kanatları kopacak. Gel. Ay. <laughs> Hadi ver bir tane bana. Al birazcık sen beni çek.